Öncelikle bizi dinleyen bütün kardeşlerimizi Cenab-ı Hakk'ın selamıyla selamlıyorum. Regaip demek, kendisine rağbet edilen şey, bol ve değerli bağış, çokça sevap ve faziletli amel demektir. Malumunuz 3 aylar zaman diliminin içerisindeyiz. Yüce Rabbimizin rahmetini Müslümanlara bol bol ihsan ettiği farklı zaman dilimleri vardır. İslam ümmeti tarafından 3 aylar bereket ve mağfiret mevsimi olarak kabul edilmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayına ulaştığı zaman 3 aylar zaman diliminde Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiş. Dolayısıyla Müslümanlar olarak bizler de bu gecede hayatımızın gidişatını bir kez daha gözden geçirmeli, hata ve günahlarımız için tövbe etmeliyiz. Bu geceyi nasıl değerlendirebiliriz diye aklımıza eğer bir soru takılırsa, bu geceyi Rabbimize el açıp dua ederek, Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya çalışarak, kaza ve nafile namaz kılarak değerlendirmeliyiz. Doğruluk ve dürüstlüğün, paylaşmanın, hak ve hukukun, barış içerisinde yaşamanın ve saygının ulaşılabilecek en üstün insani erdemler olduğunu bilmeliyiz. Bu vesileyle bütün mümin kardeşlerimin regaib kandillerini tebrik ediyor. Bu ve benzeri ulvi gecelerin İslam aleminin ve insanlığın hidayetine vesile olması ve bütün kardeşlerimiz için sağlık, sıhhat ve afiyet getirmesi duasıyla herkesi en içten saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.